Eminim ki çoğunuz yırtıcı bitkiler hakkında bir şeyler duymuşsunuzdur. Şu korkunç etçil bitkiler. Bunları hayatlarında ilk defa duyanlar muhtemelen bunun da diğerleri gibi sadece aptalca bir şakadan ibaret olduğunu söyleyeceklerdir. Ama sizi temin ederiz ki sizinle dalga geçmiyoruz. Bu bitkiler gerçekten varlar. Çeşitli raporlara göre altı yüzden fazla yırtıcı bitki türü bulunmakta ve ilk baştan beri bu bitkiler için her şey güllük gülistanlık değildi tabii ki. Onlar bu yönde evrim geçirmek zorunda kaldılar. Çünkü bulundukları ortamlarında yeteri kadar besin maddesi yoktu. Enerji eksikliklerini engellemek için avlanmaları gerekiyordu. Eksik kalan maddeleri karşılamak için ise yakaladıkları böcek ve diğer bütün hayvanlarla besleniyorlardı. Her bitki hiçbir şeyden haberi olmayan zavallı kurbanlarını yakalamak için kendi şeytani planlarını kuruyordu. Evet, bugün sizlerle en popüler kana susamış etçil bitkilerden ve onların avlanma şekillerinden bahsedeceğiz. beş. Sarracenia. Aynı zamanda trompet sürahisi olarak da bilinen bu parlak böcekçil bitkiler Sarracenia ailesinden gelmektedir. Sarraceniaların parlak yaprak ve çiçekleri kılcal çizgilerle bezenmiştir. Güzel görünüyorlar aslında, ne dersiniz? Bitkinin yaprakları torbaya benzer. Suyunu burada salgılar. Böcek bir kez tuzağa düştü mü artık ölüme mahkum edilmiş demektir. Bitkinin tüylerle kaplı yaprakları böceklerin sadece içeri doğru hareket etmesine izin verecek şekildedir. Sarraceniaların sindirim suları seyreltilmiş olduğu için süper güçlü bir sindirim kuvveti vardır. Böcek bir kere tuzağa düşerse anında asidin içinde erimeye başlar. Her ne kadar kulağa iğrenç gelse de bu şekilde bitkinin azot, kalsiyum, magnezyum ve diğer gerekli besin maddeleri karşılanmış olur. dört. Napendi. Napendi ya da bir diğer ismiyle tropikal testi bitkisi. Çin, Malezya, Endonezya ve Filipinlerin tropikal ormanlarında yetişen etçil bir bitkidir. Genellikle tropik bir sarmaşık olan dayına gibi yetişir. Ancak bu bitkilerin seksen türü arasında çalılar da vardır. Bu bitkiler adlarını bir testiye andıran özel yaprak şekillerinden alırlar. Ayrıca komik bir ismi daha olduğunu biliyor muydunuz? Maymun bardağı. Çünkü araştırmalar sonucunda maymunların bu bitkilerden yağmur suyu içtiği öğrenilmiştir. Şimdi duyduğunuzda şaşıracaksınız. Bu bitkilerin ağızları kurbağaları, kemikleri ve hatta küçük kuşları yutabilecek kadar geniştir. Ama genellikle tercihlerini böceklerden yana kullanırlar. Borularının içlerinde bitki özü ve mum üreten salgı bezleri vardır. Bitkilerin salgıladığı öz avı cezbeder ve bu sırada kaygan mumsu yapı böceğin kaçmasını engeller. Böylece zavallı kurban bitkinin içinde boğularak ölüme doğru yol alır.
üç. Babyliss. Sıradaki yırtıcı bitkimiz büyüleyici Babyliss. Halk tarafından gökkuşağı bitkisi olarak da bilinir. Gökkuşağı bitkisinin dalları sık ve uzun yapraklarla kaplıdır. Yüzeyinde ise güçlü yapışkan bir madde ve sindirim enzimi salgılayan bezler bulunur. Küçük hayvanlar ve böcekler de tuzağa kolayca düşerler. Avustralyalı objinler eskiden Babyliss'in insanları bile sindirebileceğine inanırdı. Ancak bu korku hikayelerine rağmen bu bitkiyi korkmadan yapışkan elde etmek için kullandılar. Gerçekten çok cesur olsalar gerek. iki. Canalisi. Canalisi'ler genellikle nemli, kırsal ve yarı kurak bölgelerde büyür. Canalisi üzerinde sarı çiçekler olan küçük bir çayır gibidir. Tuzakları da yengeçlerin avlanma mekanizmasına benzer. Böyle tuzaklara düşmek oldukça kolaydır. Ancak kurtulması imkansız. Bunun nedeni ise bu ilginç bitkinin üzerinde sadece tek bir yöne doğru uzanan küçük tüylerdir. Bu bitkiler iki farklı yaprak çeşidine sahiptir. Bir türü toprağın üstünde solunum için kullanılan yapraklar. Diğer türü ise yer altında bulunan küçük organizmaları tuzağa düşüren ve onları sindiren özel yeraltı yaprakları. Bitki uygun köklere sahip olmadığından bu yer altındaki alışılagelmedik yapraklar sarmal görünümlü içleri boş borucuklar oluşturur. Suyun içeri sızmasıyla küçük organizmalar ve mikroplar bu borucuklara dolar ve oradan kesinlikle kurtulamazlar. Dışarıya ise sadece açık olarak çıkabilirler. Çünkü o zamana kadar çoktan sindirilmiş olurlar. bir. Darlingtonia. Darlingtonia California oldukça nadir bitki olarak kabul edilir. Bu tür Kuzey Kaliforniya ve Oregon'da yetişen tek örneğidir. Bataklık arazisini seven bu bitki tıpkı üstümüze atlamaya hazırlanan bir kobraya benzer. Yılanın baş kısmına benzeyen ağzı yüzünden sıklıkla kobra bitkisi ya da kobra deliği olarak anılır. Bu bitki oldukça sinsidir. Sadece tatlı aromasıyla böcekleri kendine çekmekle kalmaz, aynı zamanda duvarların içindeki aşağıya doğru inen sahte çıkışlarıyla bahtsız kurbanlarının dışarıya çıkmasına izin vermez. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.